Yavaş at kız, yavaş at. <laughs> Vurdu, vurdun mu? Geri diz. Aha. Ho.
Aha, altına da gitti.
Hı hı.
Evet, çok güzeldi.
Al.
Böyle dedim mi? Çok uzakta değil.
Uzaktan atamıyor mu?
Evet. O. Wow.
Diz bakayım geri.
Tamam. Şurada dursun. Anneme göstereyim bunları. Şimdi anneme göstereyim. Baba bir.
Tamam, göster bakayım hadi.
Haydi. Böyle dursun bunlar. Ee. Ee. Büyük demeyecektin sen büyük küçükten. Ee.
Hadi at bakalım. Ha, oradan at.
Evet.
Yavaş at kız. Bir daha. Biraz hızlı. Ha, bir daha at. Ha, oldu, gördün mü?
Evet. Evet. Evet.